Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olsun hocam. Bugün konumuz nedir?
Tamam. Bugün günlük yaşam aktiviteleriyle ilgili konuşacağız. Günlük yaşam aktiviteleri nedir? Neden bu kadar önem arz ediyor? Bu gibi konulara değineceğiz.
Hocam, günlük yaşam aktiviteleri nedir yahu?
Günlük yaşam aktiviteleri, günlük yaşam becerileri diye de görebileceğiniz çokça aslında karşınıza da çıkan bir beceridir. Günlük yaşam aktiviteleri bireyin bağımsız ve fonksiyonel yaşayabilmesi için, yaşamını sürdürebilmesi için gerekli olan temel becerileridir. Biraz sonra zaten temel alanları hakkında da konuşacağız. Daha iyi, daha açıklayıcı olacak sizin için. Günlük yaşam aktiviteleri, günlük yaşam becerileri bizler için, hepimiz için aslında çok kıymetliyken özel gereksinimli çocuklarımız için ayrıca kritik bir öneme sahiptir. Çünkü günlük yaşam aktiviteleri sayesinde toplumdan kabul görme gibi, sosyal kabul gibi, bağımsız yaşayabilme becerilerini, bağımsız yaşama becerilerini kuvvetlendirebilme adına günlük yaşam aktiviteleri çok önemlidir. Özellikle özel gereksinimli çocuklarımızda çok daha büyük bir önem arz etmektedir. O yüzden lütfen günlük yaşam aktivitelerine ekstra önem verelim, olur mu? Hani akademik derslerden daha çok önem verelim hatta ilk etapta.
Hocam, peki günlük yaşam aktiviteleri kapsamındaki temel alanlar nelerdir?
Günlük yaşam aktivitelerindeki temel alanlar aslında çeşitlilik gösterebilir. Farklı kaynaklarda farklı isimlerle de görebilirsiniz ama ben kendimce ve kendi araştırmalarım sonucunda size bu temel alanlardan bir kısmından bahsedeceğim en azından. Bunlardan ilki öz bakım. Öz bakım becerileri. Bunlar nedir? Bunlar işte tırnak kesme, banyo yapma, tuvalet becerileri, el yıkama gibi beceriler öz bakım becerilerine giriyor. Öz bakım becerileri çok çok kıymetli becerilerdir. Zaten verilmesi gereken temel beceriler öz bakım becerileridir başlangıçta. Bundan sonraki ise beslenme becerileri. Beslenme becerilerinde ise örneğin çatal kaşık kullanarak yemek yemesi gibi, yemek hazırlaması gibi, bardaktan su içmesi, pipetle su içmesi, yani aslında bizim beslenme ile ilgili yapabildiğimiz tüm şeyler, hepsini kapsar bu beceriler. Bunların hepsini vermek de çok çok kıymetlidir. Bunun dışında toplumsal yaşam becerileri. Toplumsal yaşam becerileri zaten bağımsızlık kazanabilmemiz için, toplumda var olabilmemiz için kritik öneme sahiptir. Şimdi ben hepsi için kritik kritik diyorum ama vurgulamak için söylüyorum. Lütfen bunların hepsini çalışalım çocuklarımızla. Bu da örnek verecek olursak e, toplu taşıma kullanmak gibi, para kullanmak gibi, alışveriş yapmak gibi, markete gittiğinde kendi alışverişini kendinin yapabilmesi gibi örneklendirilebilir. Bu da çok kıymetlidir. Ev becerileri. Ev becerileri de nelerdir? Çarşaf katlama olabilir, işte bulaşıkları yıkama olabilir. Bunun haricinde oyuncaklarını, kendi oyuncaklarını kendinin toplaması gibi.
Yani aslında ev içerisinde günlük hayatta yapmış olduğunuz işleri kapsayan bir beceridir. Bu da çok çok kıymetlidir. Mesela evi süpürmek gibi, bulaşıkları dediğim gibi yıkamak gibi, işte çamaşır makinesini boşaltmak, katlamak, ya hepsi çok çok önemli. Ee, bana göre olmazsa olmaz temel alanlar, temel beceriler bunlar. Ee, çeşitlendirebiliriz. Yani çokça çeşitlendirebileceğimiz şey var. Ama örnek verecek olursak temelinde bence bunlar olmalı.
Hocam, peki G Y A kısa haliyle, uzun haliyle günlük yaşam aktiviteleri.
Evet, çokça duyacaksınız G Y A.
Evet, neden önemli sizce?
Çünkü çocuğumuzun toplumda var olabilmesi, sosyal ortamlarda akranlarına ya da büyüklerine ayak uydurabilmesi, uyum sağlayabilmesi, ya aslında dünyada hayatta var olabilmesi için önemli bence günlük yaşam aktiviteleri. Çünkü ne kadar kapsamlı çalışılır, ne kadar bu aktivitelerin tamamı yerine getirilirse çocuğumuz toplumda bağımsız, tek başına hayatını sürdürebilecek konuma gelir ve bu yüzden bence günlük yaşam aktiviteleri çok kıymetlidir. Hatta günlük yaşam aktiviteleri bence akademik becerilerden çok çok daha önce gelmeli. Yani ilk verilmesi gereken beceriler günlük yaşam aktiviteleri. Kendi gördüğünüz, evde yapmakta zorlandığı, eksik olan beceriler varsa bunları da öğretmeninizle paylaşın ki amaçların arasına eklesin. Özellikle ergoterapistler bu konuda en büyük destekçimiz. Kendi özel eğitim öğretmenlerinizin yanı sıra ergoterapistlerinizle özel eğitim öğretmenleri ve sizin işbirliği de bu noktada çok önemli. Günlük yaşam aktiviteleri konusunda ekstra destek alabileceğiniz birimlerden, e, branşlardan biri de ergoterapistler. O yüzden lütfen onlarla da bu konuları paylaşmayı unutmayın derim. Bu kadar. <laughs> Buna ek olarak aslında şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi evet, bir plan yapılacak, öğretmenimiz sizin çocuğunuzla ilgili bir günlük yaşam aktivitesi planı yapacak, ergoterapistinizle paylaşacaksınız vesaire ama bir de şöyle düşünün. Şimdi çocuğunuz ne kadar bağımsız olursa, o kadar kendi ihtiyaçlarını daha rahat bir şekilde karşılarsa sizler daha farklı alanlarda çocuğunuzu desteklemek için biraz daha fazla vakit bulabilirsiniz. O yüzden sizler için de günlük yaşam aktivitelerini desteklemeniz çok kıymetli. Lütfen bu konu üzerinde ekstra durun derim sevgili veliler.
Hocam geldik diğer soruya. Peki hangi tanı grupları günlük yaşam aktivitesi üzerine sorunlar yaşayabilirler?
Aslında bütün tanı grupları aynı zorlukları yaşamasa da farklı farklı zorluklar ne yazık ki yaşayabilmektedir. Bu aslında sadece özel gereksinimli çocuklarımız için değil, bazen normal gelişim gösteren çocuklarda da görülebilir. Dolayısıyla günlük yaşam aktiviteleri verilmesi gereken zamanda sağlıklı bir şekilde verilmelidir. Şayet eksikler neler olabilir? Örneklendirecek olursak, örneğin otizm spektrum bozukluğunda duysal hassasiyet olabilir, rutine aşırı bağlılık olabilir ve bunlara bağlı olarak da bir takım günlük yaşam aktivitelerini yerine getirmekte zorlanabilir çocuğumuz. Örneğin sert kıyafetler giymek istemeyebilir, farklı dokudaki kıyafetleri giymek istemeyebilir.
Farklı şeylere dokunmak istemeyebilir, ye-, yemek yerken bu duysal hassasiyeti ona problem yaratabilir. Dolayısıyla yemek yemekten kaçınabilir ve buna bağlı olarak da beslenme becerilerini yerine getiremez gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Bu durumda zaten mutlaka bir ergoterapiste başvurmalıyız. Özel eğitimcimizle birlikte işbirliği içerisinde günlük yaşam aktivitelerini ufak ufak basamaklar şeklinde güzel bir yol haritasıyla birlikte uygulamalı ve bu aktivitelerin bağımsız bir şekilde yerine getirebilmesi için çaba sarf etmeliyiz. Biraz zor olabilir, zorlu bir süreç olabilir çünkü duysal hassasiyetler, e, biraz daha fazla ilgiye, biraz daha fazla tekrara ihtiyaç duyduğumuz sorunlar olabilir. O yüzden lütfen böyle bir durum olursa asla pes etmeyin. Hızlı bir adımla da ilerleyeceğiz diye düşünmeyin. Minik minik adımlarla basamak basamak gideceğiniz şekilde o günlük yaşam aktivitesini verebiliriz. Ee, yine dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan bir çocuğu düşünelim. Ne olabilir? İşte unutkanlık zaten unutkanlık olabilir. Buna bağlı olarak örneğin çorabının birini giyer, bir diğerini giymeyi unutabilir. Ya da çantasını, defterini unutabilir. Ya bununla ilgili ne yapabiliriz? Günlük bir planlama yapabiliriz. Bu günlük planlamanın içerisinde neler olur? İşte sabah kalktığımızda dişimizi fırçalamamız gibi, kıyafetlerimizi eksiksiz giymemiz yönünde bir madde olabilir. Yine beslenmeyle ilgili beslenme çantamıza koyacağımız şeyleri birlikte belki planlayabiliriz. Ve bunları yaptıkça da bizim bu programımıza bir tik atarız ya da bir gülen yüz yapıştırırız. Sevdiği bir sticker varsa onu yapıştırırız. Dolayısıyla ne olur? Çocuğun günlük yaşam aktivitelerine destekte bulunmuş oluruz. Şayet, e, sizler bunu yapmakta zorlanırsanız yine bir özel eğitimcinize danışabilirsiniz bu konuyu. O sizi zaten yönlendirecektir bu konuyla ilgili. O da sizi destekleyici olacaktır. Başka ne olabilir? Yine fiziksel yetersizliğe sahip bir bireyin yaşamış olduğu günlük yaşam aktivitelerinde zorluklar olabilir. Bunlar da, e, yine fiziksel yaşamış olduğu probleme bağlı olarak değişkenlik gösterebilir ama örneğin fermuarını açmak, kapatmakta zorlanabilir. Gömleğini iliklemekte zorlanabilir. Ya da elbisesini giymekte zorlanabilir, kopçasını takmakta zorlanabilir gibi gibi zorluklar olabilir. Tabii ki yine yaşamış olduğu zorluğa bağlı olarak da değişkenlik gösterebilir. Bu gibi durumlarda ne olabilir? Bu gibi durumlarda şayet ince motor becerilerimizde, e, herhangi bir zayıflık görüyorsak, bunun sebebinin o olduğunu düşünüyorsak ya da motor planlama ile ilgili sorun yaşadığını düşünüyorsak yine ergoterapistler, yine fizyoterapistler ve özel eğitimcimiz eşliğinde sorunu çözmeye artık ne yapabilirsek hep birlikte sorunu çözmeye odaklanırız. Güzel bir planlama ile beraber ince motor becerilerini geliştirip o beceri üzerine yine basamaklandırılarak, bakın lütfen buna dikkat edin, basamak basamak gitmemiz gerekiyor, olur mu? Yani birden hadi şunu çek gibi bir şey değil. Tuttum, işte sağ elimi getirdim, kopçamı tuttum, yukarı kaldırdım, çektim. Yani böyle hani En küçük, en minik basamakları düşünün, olur mu? En minik basamaklardan başlayıp asıl hedefe doğru gitmemiz gerekiyor. Günlük yaşam aktivitelerinin daha kalıcı, daha olması gerektiği gibi olması için. Ee, biraz hani uzun bir yol gibi görünebilir ama inanın bir süre sonra çocuğumuz beceriyi nasıl kavraması gerektiğini öğrendiğinde beceriler hızlı bir şekilde akacaktır, hızlı bir şekilde gelecektir. Dolayısıyla bu durumda sizi demoralize etmesin. Lütfen küçük adımlar koymaya da özen gösterin derim.
Hocam, hocam.
Buyurun. <laughs>
Şimdi geldik diğer önemli bir konuya. Biz bu G Y A becerilerini, günlük yaşam aktiviteleri becerilerini nasıl öğreteceğiz?
Nasıl öğreteceğiz? Basamaklandırarak öğreteceğiz. Sabırlı olacağız her şeyden önce. Sabırlı olacağız, hedeflerimizi küçük tutacağız ve bu hedefleri zamanla arttırmaya yönelik çalışacağız. Yani aslında temelde yapmamız gereken şeyler bunlar. Tabii ki bu durumda daha hoşgörülü olmalıyız, daha sabırlı olmalıyız. Çünkü bu beceriler çok kolay öğrenilebilen beceriler zaman zaman olmayabilir. O yüzden e, sabır çok önemli. Yine duysal uyaranlar vermek çok önemli. Görsellerle desteklemek çok önemli. Farklı yollara başvurarak bu becerileri verebilmek çok önemli. Yani neler yapıyoruz? Görsel destekliyoruz, sabırlı oluyoruz, duysal girdiler veriyoruz. Herhangi bir kaçınması varsa duysal bir kaçınması, buna müdahale ediyoruz. Basamaklandırarak gidiyoruz ve asla hızlı bir şekilde gideceğiz diye uğraşmıyoruz her şeyden önce. Motivasyonumuz hep yüksek oluyor ve küçük küçük basamaklandırarak gidiyoruz. Şey gibi düşünmeyin. Şimdi bazen bazı davranışlar görülerek de rahat bir şekilde öğrenilebilir. Evet, biz yine model olmalıyız. Model olarak da öğretmeliyiz. Model olmayı da asla unutmayalım. Tabii ki bu becerilerde önce bizim yapmamız, sonra çocuğumuzun taklit etmesini beklememiz gerekiyor ama bunu yaparken ufak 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 adımlarla yapmalıyız, olur mu? Ben mesela bir beceriye model oldum. Taklit etmesini istedim ama o beceriyi minimumda en düşük dozda başlattım. Öyle düşünün, olur mu? O yüzden basamaklandırarak gitmek, yine söylüyorum, çok önemli. Ee, bunun haricinde neler yapabiliriz? Zaten genellememiz gerekiyor. Unutmayın lütfen, bütün beceriler için geçerli. Günlük yaşam aktiviteleri için değil sadece. Bütün öğrenmiş olduğu kavramlar, akademik beceriler, günlük yaşam aktiviteleri, bunların tamamı için çocuğumuzun o beceriyi okulunda öğrendikten sonra genelleyebilmesi gerekiyor. Nedir bu genelleyebilmek? Örneğin bir beceriyi okulda öğrendik, çatal kullandık çok güzel bir şekilde. Eve gittiğinde de çatal kullanmalı çocuğumuz. O yemek değil de başka bir yemekte de çatal kullanmalı ya da sizin evinizde değil, komşunuzun evinde, akrabanızın evinde de o çatalı kullanabilmeli. Ne zaman çocuğunuz okulda öğrendiği beceriyi sosyal hayatında da yapabilir hale geldi, o zaman deyin ki tamam, bağımsız, artık tek başına bunu yapabilir benim çocuğum ya da benim öğrencim. Lütfen buna dikkat edin, olur mu? Ya da mesela para kullanımı.
Para kullanımını okulda öğrendik, paraları tanıyoruz. E, alışveriş yapmaya gittik birkaç defa, işte oyunlar oynadık okulda. Okuldaki oyunlarda da alışveriş oyunlarımız çok güzel, çok keyifli geçti. Artık öğrendiğimizi düşünüyoruz. Hemen ne yapacağız? Bu öğrendiğimiz becerilerin tamamını gerçek hayattaki alışveriş merkezlerine uyarlayacağız. Marketlere uyarlayacağız. Diyeceğiz ki hadi bakalım git bana şu listedeki bunları bunları al gel. Şu kadar para öde ya da sana şu kadar para veriyorum. Bu paranın üstünü getirmeyi unutma. Hemen ne yaptık? Okuldaki öğrendiği bütün becerileri aldık. Gel, gerçek hayatımızda, günlük hayatımızda hemen yedirdik ve bitti. <laughs> Yani tamam işte beceri tamamen edinildi. Ya aslında zor gibi görünse de çok kolay. Lütfen istikrarlı bir şekilde devam edin. Bizi takip etmeyi unutmayın. <laughs> Takipte kalın. Varsa sorularınızı yorumlarda da belirtebilirsiniz ya da mesaj yoluyla da bana belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince desteklerim. Yine bu konuyla ilgili problem yaşadığını düşündüğünüz insanlar varsa bu videoyu onlarla da paylaşmayı unutmayın. Lütfen takipte kalın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.